Merhaba. Bugün köpeğinizin tırnaklarını nasıl doğru ve güvenli bir şekilde keseceğinizi anlatacağız. Tırnak bakımı köpeğinizin sağlığı için oldukça önemlidir. Uzamış tırnaklar yürüyüşünü zorlaştırabilir ve patilerine zarar verebilir. Hadi başlayalım. Köpeğinizin tırnakları çok uzadığında yürürken rahatsızlık hissedebilir ve hatta eklem sorunları yaşayabilir. Ayrıca uzun tırnaklar kırılabilir veya içe doğru büyüyerek patiye zarar verebilir. Düzenli tırnak kesimi köpeğinizin sağlıklı ve mutlu kalmasını sağlar. Tırnak kesimi için köpeklere özel tırnak makası veya elektrikli törpü kullanabilirsiniz. Yürüyüşten sonra veya dinlenme anında bu işlemi yapmak daha kolay olacaktır. Onu okşayarak ve sevdiği bir ödül vererek rahatlamasını sağlayın. Köpeğinizin patisini nazikçe tutun ve tırnaklarını dikkatlice inceleyin. Köpek tırnaklarının içinde genellikle pembe bir damar bölgesi bulunur. Bu bölgeye çok yaklaşmamaya özen gösterin çünkü burada sinirler ve kan damarları yer alır. Tırnak makasını tırnağın uç kısmına yerleştirin ve yavaşça kesin. Tırnağı çok kısa kesmekten kaçının çünkü bu köpeğinizin canını yakabilir ve kanamaya neden olabilir. Küçük ve kontrollü kesimler yapmak her zaman daha güvenlidir. Tırnak kesimi bittikten sonra köpeğinize sevdiği bir ödül maması verin. Böylece bu süreci onun için olumlu bir deneyim haline getirebilirsiniz. Köpeğinizle oyun oynayarak veya onu sevgiyle ödüllendirerek süreci daha keyifli hale getirebilirsiniz. Eğer köpeğiniz tırnak kesimi sırasında çok huzursuz oluyorsa, her seferinde yalnızca birkaç tırnak keserek süreci zamana yayabilirsiniz. Ayrıca köpeğinizin tırnaklarını ortalama 3-4 haftada bir kontrol etmeyi unutmayın. Eğer tırnaklarını keserken kanama olursa antiseptik solüsyon veya kanamayı durduran özel tozlar kullanabilirsiniz. Umarız bu video sizin için faydalı olmuştur. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.